Вот как-то так, но никак иначе.
Türkiye'de modern erkek nerededir? Nerededir? Yoktur.
Hele ver gelsin Edemin oğlu. Hele ver gelsin. Yıkıl Antep. Hey.
Biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları ya.
Baby, oh baby, can't you see? I need you now, can't you see?
I said let him go.
Ne habersiniz? Nasıl gidiyor hayat?
Babaanne sana sihirbazlık yapayım mı?
Yap yavrum.
Şimdi gözlerini kapat. Aç şimdi gözlerini.
Açtım.
Şimdi sana sihirbazlık yaptım. Senin zihnini kontrol ettim.
Orospu çocuğu.
Telefondan tekrar
Alo. Emir Bey geldi. Abi. Alo. Abi.
Ben çekmiyorum. Gerçekten çekmiyorum. O kadar modumu aşağı çekiyor ki. Sürekli
Başucumda yalanlar bırakmıyor hatıra.
Spirits in my head and they won't go.
Raindrops are falling.
Uzunlar geliyor. İşaret veriyorum, gene kapatmıyor. Şimdi bu uzunlar öyle yakılmaz, böyle yakılır. Bak şimdi. Gel can götüne. Bak şimdi. Heh. Hadi bakalım. Bunlar sokulu.
Somun ekmeğinden pizza. Ekmeği böyle kes. Harcı için bir kaseye biraz domates sosu, kaşar, kaçtı kaçtı kaçtır. Ekmeğin üstüne dök. Kaşıkla böyle her tarafına yay. Üzerine yine kaşar serp. Sucukları yerleştir. Fırına at, kaşarlar eriyip sucuklar kızarınca çıkar. Güzelce servisle. Bitti.
Yakup ne yapıyorsun? İyiyim abi sen.
Bir kadınları, iki arabayı bağırtırmayı çok seviyorum.
Tam orospu çocuğu.
Aa, lambır lambır. Aa, lömbüş lömbüş. Geç.
Era yedi kapon parçada ritim yok, arkasında kesin biri var.
Detoks suyu.
What can the best mechanic in L S do for you?
Bodrum palmiye yedi gider partiden partiye girdim mevzuya para var.
yirmi bir yaşında genç futbolcusunuz ve önünüzde dört teklif var. İlk teklif Arabistan'dan. Yıllık otuz milyon euro para, sözleşme iki yıl, takımında yıldız oyuncusu olacaksınız. İkinci teklif Real Madrid'den. Yıllık bir milyon euro ücret veriyor, sözleşme süren yedi yıl, takımda oynama garantisi verilmiyor. Üçüncü teklif İngiltere'nin Arsenal takımından. Yıllık üç milyon euro para, sözleşme süren iki yıl, takımdaki görevin ise hamle oyuncusu olmak. Son teklif ise İtalya'nın Inter takımından yıllık iki buçuk milyon euro ücret, sözleşme süresi beş yıl ve ilk on bir oyuncusu olarak takıma başlayacaksın. Siz olsaydınız hangi takıma giderdiniz?
Anasını siktiğimin kırağın beli. Madem elektriği keseceksin niye buluyorsun amına kodumun adamı? Yıl olmuş iki bin yirmi beş, elektrik yok. Sizin gibi adamın da ben amına koyayım. Kırağın bel miydi? Neydi onun adı?
Sen yetmiş beş milyon euro bonservis Osimhen'e verip de alacaksın. Ya senin böyle bir gücün var mı?
Adam Ocak'ta Chelsea yolcusu. Buradan da haberiniz olsun. dört ay sonra bu adam Chelsea yolcusu. dört aylığına arabayı baleye bırakır gibi Galatasaray'a bıraktılar adamı. dört ay sonra bu adam zaten Chelsea'ye gitti.
yetmiş beş milyon euro çok büyük para Türkiye şartlarında. Yani bunu verip Galatasaray Osimhen'i alamaz. Ama Osimhen gibi bir oyuncu da daha buraya gelmez Türkiye'de.
O, o bir şanstır.
Bence Osimhen gibi bir oyuncu daha bu Türkiye Ligi'ne gelmez.
Hadi alın. Parası hazır diyorlar ama. Hadi alın. Hadi alsanıza. on beş istiyorsa otuz verin tutun. Hadi alın.
Terk ettiğin adama son bir kez bak diye aradım. Zavallı, zavallısın sen.
Arkadaşlar kendimi çok kaptırdım komando olacağım diye. Yarrağı yedim.
Bu
Sesin güzel abi. Abi sağ ol, şarkıcıyım galiba yani.
Şekle göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir?
Senin iş aktına son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var. Zaten ben kendim istifa ediyorum.
Hocam belirtmiş Şenol Hoca. Sus be. Sus arkadaş ya, sus yani.
Bunlar niye toplanıyor hocam? Ortalaması alınması lazım değil mi? Altta otuz altı.
Ya bu Türkiye'nin enflasyonu.
Selamünaleyküm. Bu ne?
Diyarbakır'daki bu köyde herkes İngilizce konuşuyor.
What about the prices? Prices. It's normal. About today. Yeah, president of government. He's touching to prices and uh, bring it down.
Diyarbakır'ın Alçık köyünde genç yaşlı herkes dört dil biliyor. Köy halkı herhangi bir kursa gitmeden bu dilleri öğrendiğini söylüyor. Türkçe, Zazaca, Kürtçe ve İngilizce olmak üzere dört dil aktif. Peki İngilizceyi nasıl öğrendiler? bin dokuz yüz altmışta petrol arama şirketlerinin köylerine gelmesini büyük bir fırsata çevirdiler. İngilizceyi petrol arama şirketlerinin yabancı çalışanlarından öğrendiklerini, ardından da kitaplarla geliştirdiklerini söylüyorlar. Yine açılan şirketlerde çalışmaya başlamalarının da dili öğrenmedeki etkisi büyüktü. Son olarak İngilizceyi unutmamak için kendileri arasında pratik yapmaya da çalışıyor. Ayrıca dillerini ileri seviyeye taşımak için kurs açılmasını talep ediyorlar.
Altında Volkswagen G T E. Herkesi getirdim göte E.
Aşkın aradı. Ben de açtım.
Hadi ya. Yakalandık desene.
Pis yakalandım. Annen aşkın diye kaybetmişsin. Acaba ben ne diyeyim?
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I
yirmi yedi yaşındayım abi. on bir senedir her sabah uyandığımda nasıl hayırlı evlat olurum diye düşünüyorum.
Ben bir karamel macchiato alabilir miyim?
Bir dakika abi şimdi, bir dakika. Şimdi çay dağıtmaya sen sikersin kamikaze.
Allıkları alalım, allıkları. Hey, Snapchat filan da. Ya Cem yapacağın işe ha.
Bir tane daha resmi açıklama yapmak istiyorum. Çiğ köfteyi çift lavaş yiyen siktirsin gitsin ekmek arası ekmek.
Olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz. Yanıyor yanaklarım, gözyaşlarım durulmaz. Ah olmaz, olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Dediler düşüyormuş, tutamadım onu. Üzülme geçer dediler, o artık iyi. Dediler düşüyormuş, tutamadım onu. Her gece başucumda gülüşlerin aklımın ucundan geçer, yıllar geçer, ben sende kalırım.
Sevgiliniz yok. Peki arkadaşınız var mı? Mesela böyle maç izlediğiniz birileri.
Yok, maç izlemiyorum ben.
Ama eskiden izlerdiniz. Babanızla mı izlerdiniz?
Babamla izlerdim.
Yemin olsun hiç unutmadım sevgilim. Teninse cehennemim, düşünmem koşarak gelirim. Hayatın içinde her şey varsa benim de içimde sen varsın. Saparsam kaçarsam tut bırakma, yükümde derdimde aşktır. Hayatın içinde her şey varsa benim de içimde sen varsın.
Saparsam kaçarsam tut, bırakma yükümde.
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari, son bir çarem olur.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.
Çimen sınava girmişti. Çok heyecanlıydı. Hele sınava girmeden çok heyecanlıydı. E, hanıma sordum, dedim ne yapalım bunu heyecanlı geçsin. Düşündüm düşündüm, çiçek aklıma geldi. Gittim çiçekçide bir çiçek aldım. Ben gelene kadar gençler sınava girmişti. E, bekledim orada. Ben okumamışım. Okumayı çok severim. E, o okuma elə kalbimde hep taşıdığım için hiç orayı terk etmedim yani. Kapının önünü hiç terk etmedim. Bir beyefendi bana dedi çiçek öyle tutulmaz. Çiçek şöyle elimdeydi. Dedim kusura bakma, ben bir çoban adamım. Çobanın çiçeği böyle tutulur. Haberim yoktu. Millet de beni çekiyor kamerayla. Sonra çimen çıktı. Öyle bir duygu yaşadım. Öyle bir sevindim. Muş'u hepsi bana verseydi o kadar sevinmezdim yani. Koştum. Sardım. Dizlerinden öptüm. Dedim sen kazanmışsa kazanmamışsa önemli değil. Önemli olan birbirimize sahip çıkmak, destek vermek. Ben böyle, ben çobanım ama kadınlara karşı çok saygım sonsuzdur. Okumamışım, keşke okusaydım. Ee, beni beğenenler, bana yorum atanlar, ben sevgi ve saygımı iletiyorum.
Solucan olsam beni sever miydin? Solucan olsam. Evet. Ben olsam ben. Beni sever miydin?
Ya sen köpke bile olsan severim de köpkesi.
<laughs> Bakın bu, bu Batuhan, bu ben, bu da Bilal. Bilal aşko.
Benim boyumuzun eşit olduğu tek yer gölgelerimizin olabilir arkadaşlar. Bir bak kaçta.
Mezarları neredeymiş? <laughs> Bunları gösterin bir bakayım bana. Gömecek elemem ben.
Adli tıpta da gördüm onu. Odaya girdiğimde gül kokusu vurdu yüzüme. Alnından öptüm. Sonra yanına gidip yanağını yanağıma koydum. Buz gibisin oğlum dedim. Bak yanağımla yanağını ısıtıyorum dedim. Dudaklarını öptüm. Kaşını, gözünü, doğum lekeli gözünü öptüm. Her tarafını öptüm. Öyle veda ettim oğluma.
Kalemde bir sıfat yok, uykudan yumar medet. Yazdıklarını bitti sandın oysa önsüzüm. Bugün de çok güzel bir tribünün sesiyle gel. Kör kütük bir yaşlı öfkesiyle eşdeğer.